Otur. Yukarıda Allah var. Allah biliyor ya, ben seni evlatlıktan atmıştım Feriha. Ama babalık işte. Söz dilden çıkıyor ama yüreğe işlemiyor. Bütün kabahatine rağmen benim sana itimadım var. Sen bir hata yaptın. Gözün önünde kızlar rahat. Gülsüm'ün yanlışı, o gezmeler, tozmalar ve sonunda sen de yanlış yaptın. Gençlik olur. Ama mühim olan yanlıştan dönmek. Ziyansız, günahsız dönmek.
Baba.
Sözümü kesme. Ben hayatta büyük konuştum. Ve o büyük lokma geldi şurama oturdu.
Baba yorgunsun sen, bunları sonra...
Bir hata yaptın. Sonra korktun kaçtın. Benim kabahatim seni okuldan almak ve köye göndermek oldu. Ama senin sözün sözse benim de sözüm söz. Okuluna gideceksin.
Baba şimdi senin sağlığın önemli.
Bırak benim sağlığımı mağlığımı. Senin sözün söz mü?
Benim bir daha başımı eğdirmemeye, el alemin zehirli dilini yuvamıza sokturmamaya sözün söz mü kızım?
Söz. Bir daha seni hiç utandırmayacağım baba.